Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah sağlığınız yerindedir. Bugün Call of Duty Mobile'de Battle Royale girdik ve olabildiğince çok kill almaya çalışacağım. Şu Sakura'ya ineyim. Orası sarı bölge. Oraya inen olur. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz önemli. Allah. Şuraya inelim. Gelen vardı ya. İnşallah yani. Burası sarı alan yani. Burada olması lazım gene. Şöyle inelim. Tip 25 güzeldir. Zırhımızı aldık. Güzel. Kankam o kadar geç atlarsan ölürsün.
First blood.
Kanımızı aldık. Çok iyi. Başka gelen yok gibi şöyle. Sniper'a ihtiyaç var aslında. Dur canımı bir yükselteyim. Silah sesi yakın. Oğlum silah çok sekiyormuş lan. Arkamdan da biri sıkıyor. Oğlum. Hop yavaş. Yukarıya çıkayım.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Zırh basmam lazım. Bunlar benim kilimi çaldı herhalde ya. Adam geliyor da. Benim de yok.
Chip terminal is almost ready.
Yukarıdan gelen buydu herhalde. Arka tarafa gitti. Şunu almam lazım.
The safe zone is
Şunu şuna takayım. Öl be. Sabahtan beri kovalıyor beni o. Hala ayak sesi. Şurada. Yalnız bu perk efsane ya. Mermi ver bana. Var mı başka? 5 kill aldık. Ayak sesi duymuyorum. Bu arada One Man Squad girdim arkadaşlar. Şu zırhımızı da bir yükselteyim. Tamam. Adam gördüm. Tamam, aldık, güzel. Güzel, 8 kill. Hala ayak sesi alıyorum. Devam. Yukarıda silah sesleri geliyordu. Hala geliyor. Oradaymış.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Oğlum burada ne olmuş böyle? Partiyi kaçırmışsınız ya. Hayır.
Chip terminal is almost ready.
Yani şu perk'i takacağız diye var ya. Canımızdan oluyorduk yemin ediyorum.
The safe zone is collapsing.
Şurada bir adamımız var. O aşağısı adam dolu.
Evin içine de biri girdi. Çat üst katta. Bombam geri tepti. Adam hala var ya. Canımı bir yükseltmem lazım. Bak bana orada, bak ben orada mıyım? Öleceğim mi ki?
Airdrop has been delivered.
Öl. Adam ölmemek için yemin etmiş ya. Öl öl. Vallahi billahi yemin etmiş adam. Adam ölmüyor.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Adam 3 kaç 4 defa sniper'la vurdum ya. Evet. Bunu buna tak. Tamam. Oğlum bu silah inşallah iyi bir silahtır ya. Yavaş.
Chip terminal is almost ready.
Yavaş yavaş yavaş. Sakin sakin. 17 kilo ulaştık. Daha hala ikinci seviye zırhımız var ya. O bu muydu bilmiyorum ki. Değilmiş. Aradan çok iyi vurdum yalnız. Başka yok herhalde. Hah.
Chip terminal is almost ready.
20 kaldı 5 kişi.
Bak orada çakala bak. Hadi bakayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Güzel maçtı hani. Bence iyi maçtı. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.